Türkiye Futbol Federasyonu YouTube kanalından merhabalar sevgili futbol severler. Kemerkent Bulvarspor, HG Hospital Kahramanmaraş Spor karşılaşması birazdan başlayacak. Zorlu 90 dakikaya başlayacak. İlk düdük geliyor, maç başlıyor. Kaan Güdü faul yapıyor rakibine, serbest vuruş. Serbest vuruş kullanılacak. Kaleciye bir an dikkatli. Ceza sahasına gönderildi top. Kale ağzı. Top ağlara gitti, gol. Gol. HG Hospital Kahramanmaraş Spor çok erken bir gol buluyor. 1-0 öne geçiyor. O top Kemerkent Bulvarspor'da kaldı. Pas da isabetli. Ceza sahası şut. Kaleci dönen topla savunma uzaklaştırıyor. Atak devam edecek. Kaan vuruyor. Top dışarı gitti. Kaan Güdü. Kemerkent Bulvarspor çok etkili geldi. Kaan Güdü sol tarafa gönderdi. Orta ceza sahasına röveşata denemesi. Top dışarı gidiyor. Bir de faul kararı. Kartla çıkacak, sarı kart. Orada Tezcan önünde kaldı top. Oğuzhan'dan pas iyi bölgeye. Tekrar Oğuzhan. Oğuzhan. Şimdi pası Kaan'a. Kaan döndü, pasını aktarmaya çalıştı. Geçmedi pası ama serbest vuruş kullanacak Kemerkent Bulvarspor. Hakem sağlık ekibini de oyuna davet etti. Pas sağ tarafa Oğuzhan. Aldı önüne, ceza sahasına girdi Oğuzhan. Vurdu Oğuzhan. Top kaleci Olcay'da. Olcay. 3 dakikalık kayıp süre ilk yarının sonuna ilave edildi. Ceza sahasına bir dokunuş. Görkem Güven istediği gibi dokunamadı o topa. Kemerkent Bulvarspor gole çok yaklaştı. Emre çıkardı o topu oradan. Pas geriye şimdi. Yerde kalan bir isim var bu arada. Maçın hakemi o bölgeye gidiyor. Sarı kart çıkıyor. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıya HG Hospital Kahramanmaraş Spor başlıyor. Berk Altan oyuna girdi ikinci yarıda. Bu arada yerde kalan bir isim var. Maçın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Hakem Emrecan Furuncu beyaz noktayı gösterdi. Bu arada maçın hakemi şimdi yardımcısının yanına gitti. Penaltıyı verdi. Ayberk. Kaleci Olcay dikkatli. Ayberk geliyor. Ayberk vuruyor. Gol!
Gol! Ayberk Altan! Sakatlıktan dönmüştü Ayberk Altan. Maçın kadrosundaydı, yedeklerdeydi. İkinci yarının başında oyuna girdi, golle döndü Ayberk Altan. Kemerkent Bulvarspor bir birlik eşitliği yakalıyor. Batuhan önünde buldu topu. Batuhan'dan pas Adar'a. Adar ceza sahasında. Adar çekti topu. İçeriye gönderdi. Şut, gol! HG Hospital Kahramanmaraş Spor yeniden öne geçiyor. 2-1. İşte Adar ceza sahasında topla buluştu. Böyle çekti. İçeriye gönderdi. Ceza sahası içinde son vuruş. Top ağlarda gol. Pasını aktardı Birhan. Ceza sahasına sokuldu. Birhan topla buluştu. Sağ tarafa gönderdi şimdi Miraç Türk Yılmaz. Savunmaya çarptı top. Ve penaltı. Penaltı. Elle oynama tespit ediyor maçın hakemi. Maçın hakemi Emrecan Furuncu beyaz noktayı gösterdi. Birhan geliyor. Birhan vuruyor. Gol! Birhan Vatansever. Emirhan Emir'in müdahalesi yeterli olmuyor. Birhan atıyor. 3-1. Birhan Vatansever. Bir pas sağ tarafa doğru. Bu arada faul kararı ve kart çıkıyor. Erkin yerde kalmıştı. Oynadı Burak. Burak taşıyor topu, Burak yerde kaldı, faul. Dakika 84. Ayberk ceza sahasına yolladı. Erkin dokundu. Top kaleci Olcay'da kalıyor. Tekrar topu kazandı Deniz. Kalecinin müdahalesi son anda. Olcay çok uzaklardan vurdu Deniz. Görkem ortasını yaptı. Kafa vuruşu, gol! Kemerkent Bulvarspor golü buluyor. 3-2. Kalan dakikalar daha da önem kazanıyor. Ani atak şansı olabilir derken maçın hakemi 90 dakika bitti diyor. Gol düellosunda kazanan HG Hospital Kahramanmaraş Spor.